Ailenizle birlikte geldiniz, arabanızı park ettiniz hemen şu alan arkamda gördüğünüz şu alan piknik alanı şu anda hazırlandı her şeyi barbeküler geliyor 10-12 civarında aile burada piknik yapabilecek 1-2 hemen orada oyun parkı var arkasında ee, çocuklar piknik yaparken oynayabilecek 3- burada eğer ki mevsimine göre çilek veya üzüm varsa onları tadabilecek 4- İçeride serada üretilen ürünlerden satın alabilecek. 5. Arkada bir lavanta bahçemiz var. Orası inşallah önümüzdeki yıl büyüdüğünde göreceksiniz. Lavanta bahçesinde fotoğraf çekebilecek. Aynı zamanda ailelerin hem buradaki faaliyetleri görebileceği, hem de çıkan ürünlerden tadabileceği, hem de keyifli vakit geçirebileceği bir alan haline gelmiş oldu. Şehrin merkezinde böyle bir alan ihtiyacımız vardı. Burası yaklaşık 120 dönüm civarında bir proje. Biz şu gördüğünüz binalar bir tanesi park bahçelerinde çalışan arkadaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanacağı alan. Diğer alanda senaları işleten alan ailelerin depoları. Yani takım taklavatını biriktireceği depo alanları. Arkamda gördüğünüz bu alanda park bahçelerinde bu konuda sorumlu arkadaşların çalışma ofisi. Ama ana tema e, buradaki bölüm e, burası. Yani vatandaşımızın açık alan. Burada dediğim gibi çileğini toplayabilecek, çileğini alabilecek, bu tarafını çekilebilecek. Yani 300 çeşit üzümü bir arada gören bir nesil var mı? Bir yok yani. Şimdi bu 300 çeşit canlı üzüm üyesi. Hemen Adidas canlı üzüm üzesi olarak üzünü, ben üzümlüğü, üzüm, yüzümü, bu bulunan bağcılık üzümlerine teşekkür ediyorum. Bağcılık üzümlü üzüm büyük bir ailesi Onların 1600 çeşit üzümü 300 çeşitini burada sergiliyoruz. Hayır ücret. Ürünler ücretli. Başka bir kadın mı? Tabii. Yok o